Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün Build Battle Ayhan Skywars oynayacağım. Ben biliyorum hiç çekmiyordum. Çekeyim dedim canım sıkıntısından. Bu arada yeni skinim bu. Noel Baba. on üç nokta birde oynadığım için. At, atmak istiyordum ben Skywars'ta. Atamıyordum çünkü çok canım sıkılıyordu. Em, video çekmek de istemiyordum o yüzden de. Bakalım bakalım. Daha çok video, oyun videosu gelmesi için like ve abone atın. Olun yani. Ve e, şey modda Survivor da gelebilir belki. Ya, onunla da multiplayer çekebilirim. Arkadaşımla bir tane. Şöyle dolduruyor dolduruyor. Video çekmeyeyim diyor diyor. Video çekmiyordum. Çekeyim dedim ben de. Canımın sıkılmasından. Canım sıkılmasın dedim ben de. İşte öyle çekiyorum video. Hadi böyle böyle böyle. Şuraya, şuraya gidelim. Hadi lan hadi lan. Değerli seyirciler, oh yeah. Ben de lan. Tamam. Ortaya gelen yok değil mi? Allah. Lan gel lan buraya. Allah ne yapıyorsun lan? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Ay arkadaşlar ben sizinle hiç konuşmadım, pardon. İsterseniz bu videoyu burada noktalayalım.